Bu adamdan borcu üstümüze yıktı diye eşimle biz bir yıldır kötü oluyoruz. Huzur yok, bereket yok. Doğru düzgün bir temiz elbise giymedim ben. Çocuklarım okusun diye.
Antalya'da yaşayan 5 çocuk babası 61 yaşındaki Kurtuluş Gümüş, iddiaya göre arkadaşının isteği üzerine iş yerinde 3 ay sigortalı gösterdiği için yarım milyon liradan fazla borçla karşı karşıya kalınca eşi evden kovdu.
15 yıllık arkadaşım bana bu gazı atınca benim eşimin 22 yıllık yuvam yıkılıyor. Eşim en son bir ay içinde beni kovdu evden. Bir ay önceden kovdu, geldim. Yani arkadaşımın yanında sığındım. Arkadaşlık bizden iş yapıyor diye kötü bir araba sattı bize. Yalnız kızının üstüneymiş araba, kendi üstüne değil. Biz bunu bir sigortalı gösterdik. Çünkü aramızda bir problem olmazdı, parasal problem olmazdı. Ben de sigortalı gösterdim eşimin haberi olmadan. Muhasebeci aradım, gösterdim. Bu adam 3 ay sigortalı gösterdik. 1 ay primini ödedi. Prim de önemli değil. Primin yerine odun getirdi falan, oradan kandırdı bir. İkincisi sigortadan 2009'da 9. ayda düşürüyor geçen senenin. 9. ayda çıkarınca 11-12. ayda bize bir evrak geldi avukat tarafından, Serik'ten. Bu adamın 372 bin lira borcu varmış. Bize maaş harcı göndereceğine biz direkt borçlanırmış avukat. Aradan 15 gün geçti, bir kağıt daha geldi bize. Bu sefer o da 182 bin lira. Oldu 520 bin lira. Adamın üstüne düşüyorum. Olmuyor, olmuyor, kaçıyor, kaçıyor. Meğer adam rahatmış. Bütün malını mülkünü kızının üstüne yapmış. 18 yaşına girince.
Radyo 7.